Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün e, yeni roket atarların nasıl kullanacağız, nelerle kullanabiliriz, nasıl yapabiliriz, neler yapacağız yani onlarla ilgili falan vesaire sorular var. Bir de nasıl alınır diye var ama nasıl alınırını zaten herkes gösterdi. Ben de kısa bir geçeceğim üstünden. Ama nelerde kullanacağımızı anlatacağım ben daha çok. Onun için abi yeni roket atarları inceleyelim. İlk başta abi Triscorin ya da her ne boksa işte bu birleştiren de gösterelim bunu. Fotoğrafını da hemen sağ üstte koydum. Bir de sağ üstte size sol üstte çıkabilir, belli olmaz. Buradan roket atarlarımıza girelim abi. Silahlardan mı çıkıyor? Aynen. Triskelion. üç üç tane roket atar şeysi var. yüz yirmi beş süre kısaltıyor arkadaşlar. yüzde elli de bekleme süresi kısaltıcı aldığınız zaman gemi yeteneği yüzde yetmiş beş kısalıyor. Yani bu ne demek oluyor abi? Örnek bir mid keseceksiniz. Orks özelliği on dakika mı ne öyle bir şey olması lazım. iki dakikaya falan düşüyor galiba. iki dakika on beş saniye falan düşüyor. Ebedi yapıyorsunuz örnek. Uber Talon'da dehşet vuruyor abi. Ebedi kapıda açıyorsun, iki dakikada bir vuruyorsun abi. Canın gitmediği için ebedi de ileri gidebiliyorsun. Örnek kapı yapıyorsun. Uber Talon'lardasın. Abi özellik atarsın Gamma'da örnek. Basarsın Orks özelliğini. Çat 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 patlamadan Gamma Talon'larını da kesersin. Yani süre kısaltıcı çok rahat. Örnek sorucu bayağı kısaltıyor. Onu kısaltıyor. Hepsini kısaltıyor. Bunu almak için de sevkiyat bölümünden gene R beş yüzlerden ya da R sıfır birlerden yollayacaksınız arkadaşlar direkt. Şunlardan, ham maddelerden yollamanız lazım. Şu modülü R'lerden hepsi için, yani tüm roket atarlar için oradan yolluyorsunuz abi. İzinleri biriktirip de İhtiyaç açabilirsiniz. İhtiyaç modülü var orada. Sevkiyat şeysi var. Trisco'nun dediğim gibi arkadaşlar yüzde yirmi beş süreyi kısaltıyor. Hem avantajlı hem şey çok mantıklı bir şey ama yani çok rahatlatıyor gemiyi cidden. Dehşet urdum kasabilirsiniz yani. Örneğin invoke kesemiyorum diyorsun. Özelliği açıyorsun yirmi saniye boyunca vuruyorsun zaten. Hop iki dakika sonra gene geliyor. Bir invoke'un önünde gene durabiliyorsun. Sana garanti kutu düşer örnek. Evet abi, Triscolin'i anlattık. Yeni roket atarımız ayrıya anlatalım. Hayır arkadaşlar, gene dediğim gibi aynı şekil sevkiyattan yollayarak malzemelerini elde ediyoruz. Bölünme kristali istiyor çok dehşet şekilde. Ondan sonra abi oil falan istiyor. Tetrin istiyor işte. Alışım istiyor zaten. Bu da abi yüzde otuz darbe puan veriyor. yüzde yirmi beş kalkan veriyor. Yani savaş için birebir örnek ya da bir darbe puanı lazım olan bir şey için taktığınız zaman süper avantajları var. Yani darbe puanınız bir milyona kadar çıkabiliyor modüllerle beraber.
Savaşırken büyük bir avantaj sağlıyor ya da can gerektiren bir yaratık varsa da önünde canınız yüksek oluyor. Avantaj yani güçlendirici yerine bunu taktığınız zaman iki tane güçlendirici alın yüzde elli der puanı yükseliyor. Kalple birlikte yüzde yetmiş yapar zaten bu. Grup desteği vesaire böyle abuk subuk destekler, modüller derken neredeyse yüzde yüz der puanınız artmış oluyor arkadaşlar. Yani ayrı da bu kadar. Şimdi geçelim Neptün'e arkadaşlar. Neptün'e gelelim. Hop, Neptün'e de böyle bir fotoğrafı var. Neptün'ün de fotoğrafını biraz büyütelim olmadı. Neptün'e de hemen gelelim. Nerede Neptün'e? Burada Neptün'e. Neptün'e de arkadaşlar genelde full gemiler şeyde kullanıyor bunu. Alfa, beta, gammalarda olsun. Başka şeylerde olsun. yüzde beş hasar veriyor sadece, desteği veriyor. Şu an ben de takılı diye biliyorum birinci kompimde. Aynen yüzde beş hasar desteği veriyor bize sadece. Olsun yüzde beş diye boş geçmeyelim. İşe bayağı yarar. yüz bin atıyorsanız beş bin gene vuruş veriyor abi. Yani roket atar olarak da zaten beş tane atıyorsun. Avantajlı. Onun için arkadaşlar dediğim gibi roket atarlar böyle. Yeni roket atarlarla ancak bunları yapabilirsiniz. Ama en yararlısı genelde Triskiolin ya da Hayır oluyor. Hem süre kısaltıyor biri. Bir tanesi çekiyor. İkisini bir modüle Citadel'de takabiliyorsunuz bu arada. Çok avantajlı oluyor o zaman. Süreniz beş saniye kadar düşüyor herhalde beklemeleri alırsanız yüzde yetmiş beş ile. Duruma beş saniye bir ateşlek yapabiliyorsunuz. Onun harici canı da yüzde otuz yükseldiği için çiftler der puanla bir der puanı dehşet bir der puanı yapabilirsiniz Citadel'de. Bunun harici anlatacak başka bir şey bakıyorum. Bunun harici bir anlatılacak başka bir şeyim yok arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayanlar abone olursa sevinirim arkadaşlar. Like da atmayı unutmayalım videoya. Discord adresimizi alt, alt tarafa bırakacağım. Discord'umuza da bekleriz arkadaşlar. Oradan sorularınızı yazabilirsiniz. Video fikriniz varsa video fikirlerinizi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.